Bugün konuklarımız Toyota C H R ve Toyota Corolla. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bana sürekli soruyorsunuz sedan mı almalı, S U V mu almalı diye. Bugün o sorunun cevabını belki de bulacaksınız. Soruda umarım bulacaksınız bu videonun sonunda. Bu arada bu videoyu otuz Eylül'den önce izliyorsanız eğer bir kampanyadan size bahsedeceğim. Otoshops malumunuz bana bu videolar için ciddi katkıda bulunuyorlar. Bu otomobillerin sigortaları yapılıyor. Bu otomobiller, e, hazırlanıyor benim için. Sağ olsunlar, çok uğraşıyorlar. Ben de onlara bir yardımda bulunmak istedim. En azından faydam dokunur belki de. otuz Eylül'e kadar bir kampanya var Otoshops'un Kartal şubesinde. Hibrit araçlar için, hibrit araçlara özel olarak, sadece Toyota modelleri değil, bütün hibrit araçlara özel olarak iki yüz bin liraya yüzde sıfır faiz kampanyası bulunuyor. Bu aralar kredi bulmak bayağı bir zor. Düşük faizli kredi bulmak gerçekten çok zor. Sıfır faizli bir kredi iki yüz bin liraya kadar, e, güzel bir limit de var. Eğer işinize yarıyorsa bir bakın derim mutlaka. Hibrit bir otomobil satın alıp bugünlerde yüksek yakıt bedellerinden korunmak da iyi olabilir belki de. Çünkü bu yanımdaki araçların yakıt tüketimleri gerçekten çok çok düşük. Belki de değişiklik vakti gelmiştir. Bunu bir değerlendirmeye alın derim. Stoklarla sınırlı bir kampanya ve tekrar edeyim otuz Eylül'e kadar da sınırlı. O zaman konumuza geri dönecek olursak bir S U V mu yoksa bir sedan mı? Bu sorunun cevabı aslına bakarsanız birazcık sizin günlük hayatınızla ya da aracı nasıl kullandığınızla ilintili. Ben de size bugün iki karoser türünün farklarını burada birebir aynı motor seçenekleriyle ikisi de hibrit yapıya sahip bu otomobillerin anlatmaya çalışacağım. Sürüşte de ufak tefek bazı farklılıklar var. Onu da C H R'ın direksiyonunda anlatacağım size. Çünkü S U V özelinde bazı farklılıklar oluşuyor. Sedanları üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz. S U V özelindeki farklılıkları da C H R üzerinde anlatmaya çalışacağım. Neler var neler yok. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. S U V mu sedan mı, hangisi sizin için uygun, dinlemeye başlayın. S U V ve sedan farkını işlerken tabii ki bagajlardan başlamak lazım konuya ama bu noktadan sonra Corolla ve C H R farklarından çok S U V'ların ve sedanların temel farklılıklarından bahsedeceğim. Çünkü model bazında bazı farklı seçimler var. Mesela burada C H R'ın kupevari bir tasarım var. Daha sportif görünmesi için tasarlanmış bir otomobil. Diğer S U V'lardan biraz ayrışıyor. Ve, e, bu da tabii ki bütün S U V'ları kapsayan sonuçlar ortaya çıkarmıyor doğal olarak. O nedenle de S U V'larla sedanları biraz mukayese etmeye çalışacağım. C H R'la Corolla'yı etmek yerine ki bu otomobilleri size daha önce anlatmıştım. Yukarıdaki i düğmesine basarak daha önceki videolara ulaşabilirsiniz. Umarım unutmam onları eklemeyi. O videolarda, o videolarda detaylı bir şekilde bu iki otomobilin de anlatımını görebilirsiniz. Peki neler var elimizde? Bir bakışta bunları tahmin etmek çok da kolay çünkü otomobillerin hacimleri gayet belirgin. Otomotivde karoserler hacim bölümlerine göre ayrılırlar. Bir S U V iki hacimlidir mesela. Bir kabin bölümü vardır, bir de kaput bölümü vardır ve bir sedansa üç hacimlidir. Kaput bölümü vardır, kabin bölümü vardır ve bir de bagaj çıkıntısı bulunur. Yani üç tane birbirinden bağımsız hacim bulunur. Sedanlarda buna karşılıksa S U V'larda iki tane birbirinden bağımsız hacim bulunur. Bir S U V'un en büyük avantajı camla birlikte açılan bagaj kapağıdır. Bu sayede çok Geniş bir yükleme ağzı elde edersiniz. Çok rahat bir şekilde yükleyebilirsiniz. Dahası mesela koltuk sırtlıklarını yatırırsanız da büyük yükleri çok rahat bir şekilde yükleyebilirsiniz S U V'lara. En önemli dezavantajları ise yerden yüksek yapıları nedeniyle eşiklerin çok yüksek olması. Bayağı bir kaldırmanız lazım ağır yükleri ya da bagajdan indirirken de bayağı aşağıya indirmeniz gerekir bu eşik yüksekliği nedeniyle. Sedanlara geçtiğimizde ise bagaj kapağı geleneksel olarak tek başına açılır. Arka camla birlikte açılmaz. Arka camla birlikte açılan versiyonlar var. Onların adı aslına bakarsanız liftback olarak anılıyor. Sedanlarda ise bagaj kapağı tek başına açılır. Sonuç itibariyle bagaj ağzı o kadar geniş olmaz. Buraya yükleri biraz daha uygun seçmeniz lazım yüklemek için. Büyük yükleri almakta büyük sorunlar yaşayabilir sedanlar. Koltuk sırtlıklarını yatırırsanız açılacak alan da biraz daha dar olacaktır. Tabii ki bir S U V'la kıyaslandığında özellikle, yani büyük yükleri taşımak için sedanlar çok uygun değillerdir. Tabii ki pratik çözümlerle yapabilecekleriniz çok daha fazla olacaktır ama bunun için kafa yormanız lazım. Dümdüz bir yükleme alanı elde edemezsiniz bir S U V'da olduğu gibi. Sedanların en büyük avantajı öncelikle tabii ki yükleme eşikleri bir S U V'a göre daha alçaktadır. İkinci konuysa bagajda olan bagajda kalır sedanlarda. Bagajdan mesela ses sızması gibi bir sorun yaşamazsınız. İki hacimli bir araçtaysa bunu yaşayabilirsiniz. İşte kabinle bagajı ayıran sadece pandizot bulunuyor. Mesela ses konusunda sedanlar biraz daha avantajlıdır. Ya da bagajda bir şey hareket ederse onun yine sesi iç mekana çok daha az sızacaktır. Böyle bir avantajı var sedanların. O zaman bir de arka koltuklara geçelim. Bakalım oralarda neler var. Arka koltuklara geçtiğimizde eğer farklı sınıflarda iki araçtan bahsediyorsak burada biraz karmaşık bir durum söz konusu. Çünkü aslına bakarsanız C H R mesela aks mesafesi C S U V'lara uygun ama genel boyutları itibariyle baktığınızda B S U V'lara daha yakın, irice bir B S U V diyebiliriz belki de C H R için ya da ufak tefek bir C S U V dememiz lazım. Arada kalan bir otomobil ama Corolla tam bir C sedan. Hal böyle olunca da bazı tabii ki boyut farklılıkları oluyor. Mesela Corolla'nın aks mesafesi iki metre yetmiş iki santim, bu sınıfın en uzunlarından bir tanesi. Bunun da bazı avantajlarını görüyor. Genel olarak sedanlarla S U V'ların kesiştiği yerlerde zaten bir üst sınıftaki sedanla bir alt sınıftaki S U V oluyor ve böyle de karşılıklar alıyorsunuz aslına bakarsanız tam bu kıyaslamada uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bir S U V'la sedanın tabii ki en önemli farklılığı birazdan C H R'da da göreceğiz. Baş mesafesi ilintili. S U V'ların tavanları daha yüksektir ve daha iyi baş mesafesi alırsınız ki burada çok daha belirgin bu. Çünkü Corolla'nın baş mesafesi e, rakiplerinden de biraz daha geride kalabiliyor. Bunun dışında bir üst sınıfa ait bazı farklılıklar görebilirsiniz. Havalandırma çıkışları, U S B portları, dekoratif unsurlar, kalite algısı, bunlar biraz daha iyi olabilir belki de bir üst sınıftaki sedandan bahsediyorsak ama dediğim gibi bunlar sadece sınıf farklılıklarıyla ilintili. Aynı sınıftan iki otomobilde benzer bir iç mekan alırsınız. Diz mesafesi konusunda sedanlar hiç kötü değildir. C sınıfındaki sedanlar özellikle daha üst sınıflarla rekabet edebilecek özelliklere sahiptir. Ama inmek binmek sedanlara biraz daha zordur. Yine tavan çizgisi nedeniyle son dönemde biraz daha kupevari sedan tasarımları görüyoruz. Daha erken eğim kazanan tavanlar görüyoruz mesela. Bunun da bir sonucu olarak tabii ki hem inmek binmek hem de baş mesafeler konusunda sedanlarda bazı sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Bir de C H R'a geçelim. Orada neler var onları da anlatayım size.
Şimdi C H R'ın arka koltuklarındayız. Biraz önce bahsettiğim gibi bir S U V'un en önemli avantajı inmenin binmenin daha kolay olduğu ki bunu daha önce size S U V mu hatchback mi konuda bir video yapmıştım. Onda da anlatmıştım. Ve tabii ki baş mesafesi iki otomobil aynı altyapı üzerinde yükseliyor. Birazdan detaylarını veririm zaten. Aynı altyapı üzerinde yükseliyor. C H R çok daha kısa bir otomobil ama burada tavan daha yüksek olduğu için baş mesafesi çok daha ferah. Ve tabii ki Corolla'da sunroof opsiyonu da sunuluyor. Bir sunroofunuz varsa baş mesafesinden biraz çalıyor tabii ki. Eğer sunroof seviyorsanız buna katlanmanız lazım. Buradaysa bir sunroof, cam tavan vesaire olmadığı için tavandan çalacak bir şey de yok. Ama genel olarak zaten S U V'ların baş mesafesinin daha iyi olacağını tahmin edersiniz. S U V'larda bu sayede biraz daha yüksek konumlu arka koltuklar kullanılabiliyor. Bu da diz mesafesinde biraz görece diyebileceğimiz bir ferahlık tabii ki oluşturuyor. Çünkü daha yüksekte oturduğunuzda dizleriniz biraz daha geride kalıyor ve diz mesafesi de görece daha iyi hale geliyor. Olduğundan daha iyi gözüküyor diyebiliriz. En azından daha uzun boylularda bu sayede daha rahat edebiliyorlar. Son olarak da sınıf ayrımlarından gelecek bazı farklılıklar, havalandırma çıkışları mesela B S U V'larda daha nadir görünen donanımlar arasındadır. Ama daha kullanışlı kapı iç cepleri B S U V'larda daha sık karşınıza çıkacak donanımlardan bir tanesidir. O zaman şimdi C H R'ın direksiyonuna geçelim. Sürüşlerde, kokpitlerde ne tür farklılıklar oluyor onları anlatayım size. Şimdi Toyota C H R'ın direksiyondayız ve hemen size S U V'larla sedanların sürüşlerindeki farklılıklardan bahsedeyim. Daha önce, biraz önce değindiğim gibi daha önce bir hatchback S U V videosu çekmiştim. Oradakinden biraz daha farklı burada durumlar. Çünkü sedanlar genel olarak Batı Avrupa'da talep gören araçlar değiller. Sedanların, özellikle küçük sedanlardan bahsediyorum, nispeten küçük sedanlardan. Ee, orta sınıf ve üzerindeki sedanlar Batı Avrupa'da talep görüyorlar. Bu ne demektir? Batı Avrupa'daki otomobiller, Batı Avrupa için geliştirilen otomobiller dünyanın en kaliteli, en iyi sürüşe sahip olan otomobilleri. Çünkü biraz daha seçici bir e, kitle tarafından çok da fiyat gözetmeksizin, fiyata çok da bakılmadan, maliyetlere çok fazla bakılmadan tercih edilen otomobiller, rekabet çok çok sıkı ve gerçekten çok iyi bir sürüşe sahip olması gerekiyor otomobillerin. Bunun dışında zaten yollar da mesela buna neden olabiliyor. Mesela Almanya'da her yere otoyoldan gidiyorsunuz. Yani yüksek hızda kabiliyetli bir otomobile ihtiyacınız var ya da İngiltere'de dar ve zemin bozukluklarının, zemin düzensizliklerinin olduğu yollar var. Buralar için çok iyi yol tutan sıkı otomobiller gerekiyor. Böyle farklılıkları var dünyanın geri kalanıyla ve biraz önceki gibi maliyet de çok fazla konunun içerisinde olmadığı için e, Batı Avrupa için geliştirilen otomobillerin sürüşleri çok daha kaliteli oluyor. Diğerlerine göre belirgin bir şekilde kaliteli oluyor. S U V'lar, küçük S U V'lar özellikle Batı Avrupa için geliştirilen modellerden bir tanesi. Hatchback'lerin yavaş yavaş yerini almaya başladı. Özellikle B sınıfı S U V'lar e, gerçekten de eski kıtada çok revaçta olan e, bir sınıf. Böyle olduğunda da tabii ki sedan mı S U V mu sorusunun cevabında sadece otomobilin yere yakınlığı ya da aynı altyapı üzerinde aynı motora sahip olarak piyasaya sunulmuş olması değil, hangi pazarlar öncelikli tutularak geliştirildiği de bir soru işareti haline geliyor. Buradan mesela basit bir örnek vereyim. Basit değil ama önemli e, ama Sonuca çok etki etmeyen diyelim. Öyle bir örnek vereyim size. Burada iki araçta da, hem Corolla'da da hem de C H R'da da dördüncü nesil Toyota hibritleri bulunuyor. En son nesil bunlar. Gerçekten de çok rafine edilmiş hibritler. Çok düşük yakıt tüketimlerine imza atabiliyorsunuz. İki otomobil arasındaki tek fark sedana özgü olarak hala nikel metal pillerin kullanılıyor olması. Toyota C H R'da ya da Corolla Hatchback'te ise lityum iyon pile geçiş yapıldı artık. Bunun sonucu nedir? Sonuca çok etki etmiyor dedim. Sonucu nedir? Piller daha küçük, mesela lityum iyon piller, bu araçtaki lityum iyon piller Corolla'dakinden daha küçük, daha az yer işgal ediyorlar, daha az ağırlıkları var. Ama buna karşılık daha fazla direkt elektrikli menzil sunabiliyorlar size. Bir hibritte bu çok önemli değildir çünkü elektrikli menzilin bir anlamı olmaz sizin için. Zaten kısadır ee, ve o yolda da ilerlemezsiniz. Sadece elektrikle gitmek üzerine de ilerlemezsiniz aslına bakarsanız. Ama ne olursa olsun bu pillerin daha hızlı dolması, daha hızlı şarj olması ve daha uzun süre kullanılması anlamına geliyor lityum iyon piller olması. Böyle üretim anlayışı farklılıkları oluyor sedanlar ve S U V'lar arasında. Sedanlar biraz daha maliyet odaklı üretimler oluyorlar. Süspansiyon sistemlerinde farklılıklar oluyor. E, sürüş kalitelerinde farklılıklar oluyor. Buradaki gibi bazı e, üretim seçimlerinde farklılıklar oluyor. Ve bunun da bir sonucu olarak sedanda bir sürü otomobil satın almış oluyorsunuz ama nitelik açısından, nicelik açısından olduğu kadar zengin olmayabiliyor. Sedanlar donanım olarak, donanım kalemleri olarak geride kalmıyorlar. Mesela bu iki aracı kıyaslayacak olursak Corolla ile C H R'ın donanım anlamında bir eksiği yok. Birbirlerinden eksikleri, fazlaları çok fazla yok. Mesela Toyota hibritlerin tamamında otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi standart olarak geliyor. Dur kalk yardımcılı adaptif hız sabitleme sistemi standart olarak geliyor. Ee, şerit takip sistemi standart olarak geliyor. Böyle baktığınızda yani güvenlik anlamında gerçekten çok zengin otomobiller ve sedan veya S U V olmaları da hiçbir şey değiştirmiyor. Orada maliyetler çok fazla ön plana çıkmıyor tabii ki güvenlik söz konusu olduğunda en azından. Ee, onun dışında da mesela çift bölgeli otomatik klimalar, büyük bilgi eğlence sistemleri, anahtarsız giriş sistemleri, led farlar, bu tarz donanım kalemlerinde çok büyük farklılıklar olmuyor. Kokpit kısımlarında bazı farklılıklar oluyor ama bu farklılıklar da biraz önce söylediğim gibi yine sınıf ayrımından geliyor aslına bakarsanız. Yani bir C sedanla B S U V mesela karşılaştırırsanız bu tarz farklılıklar ortaya çıkabilir. Ee, bu farklılıklar da genelde dekoratif unsurlarla alakalı olur. Mesela şu anda gördüğünüz C H R kokpiti biraz daha karanlık bir kokpit. Corolla kokpitine geçtiğinizde ya da Corolla'ya geçtiğinizde çift renkli olarak satın alma olasılığınız var. Seçeneğinize bağlı bu genel olarak ya da ikinci elde size ne denk gelecekse ona bağlı olarak, ama biraz daha fazla kalite algısını C sınıfına ait bir otomobil olduğu için, kompakt sınıfı ait bir otomobil olduğu için orada almanız mümkün oluyor.
Hep tekrar ediyorum bunu ama kafa karışıklığının önüne geçmeye çalışıyorum. Aynı sınıfta iki otomobil tercih edecekseniz ikinci elde mesela, o zaman bu ayrışmalar çok daha az olacaktır, birbirlerine çok daha yakın olacaktır. Kuvvetle muhtemel. Kokpitlerin kullanışları açısından bakarsak S U V'ların avantajları var. Kabinleri daha yüksek olduğu için mesela kapıları da daha yüksek. Bu sayede kapı iç ceplerinin daha kullanışlı olması mesela beklenebilir S U V'lardan. Yine kokpitler de biraz daha yüksek olduğu için alt taraftaki bölmelerin daha cömert olması yine beklenebilir. Mesela burada da bunu görüyoruz. Corolla'nın, e, orta konsolun hemen altında dar bir saklama alanı bulunuyor. Çok da kullanışlı olmayan bir saklama alanı bulunuyor. Buna karşılık C H R'ın kokpitinin orta konsolun alt kısmında oldukça geniş bir saklama alanı bulunuyor. Ferah bir alan bulunuyor burada. Rahatça kullanabileceksiniz. Hatta bardaklık bile orada yer alıyor. Bu tarz farklılıklar bulabiliyorsunuz. Sanırım anlatmam gerekenler bunlar. Sedanlar ve S U V'lar açısından bakacak olursak, bir hibrit satın alırsanız, son olarak da en baştaki konuya geri dönecek olursak, hala otuz Eylül'den önceki bir tarihte, e, izliyorsanız iki yüz bin liraya yüzde sıfır faiz kampanyası Kartal Şubesi'nde Otoshops'un değerlendirmeyi alırsanız ne ala. Bir hibrit satın alırsanız da, e, şehir içerisinde birazcık dikkat ederek üç buçuk dört litre civarında yüz kilometre tüketimler elde edebiliyorsunuz. Bunu da bir kenara iliştirmiş olalım. Sonuca bağlayacak olursak bir S U V ve bir sedan arasında kaldıysanız bakmanız gereken şeyler: bagaj kullanışlığı size ne kadar gerekiyor? S U V'ların sunduğu bagaj kullanışlığı size ne kadar gerekiyor? Arka koltuklarda çok büyük farklılar, farklılıklar yok. İnmek binmek açısından önemli farklılıklar var. Mesela çocukları bindirmek açısından ya da yaşlıların inip binmesi açısından S U V'lar daha iyi seçenekler olabilir. Kokpitler açısından kompakt sınıfa ait bir araçla küçük sınıfa ait bir araç arasında kokpit kalite algıları konusunda bazı farklılıklar olabilir. Sürüş konusunda en önemli belki de farklılık buradadır. Bir sedanın sürüşünün bir S U V'un gerisinde kalması beklenebilir. Bu bütün ürünler için geçerli değil, bütün modeller için geçerli bir saptama değil. Özel olarak gelişmekte olan pazarlar için üretilmiş bir sedandan bahsediyorsak böyle farklılıklar da görebilirsiniz. Yerden daha yüksek araçlar, daha kaba süspansiyon sistemleri görebilirsiniz. Biraz daha düşük, e, yol tutuş kabiliyeti görebilirsiniz. Genelde S U V'ların bu konuda dezavantajları vardır, yerden yüksek yapıları nedeniyle, ama burada biraz daha tersine işleyebilir durumlar. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.